Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabağının en farklı halini yapıyoruz. Balkabağından sadece tatlı mı olur? Hayır, olmaz. Ege mutfağının belki de en farklı ve en değişik lezzetlerinden bir tanesi. Biz bu lezzeti oldukça severek tüketiyoruz. Zeytinyağlı balkabağı sinkonta tarifine artık başlayabiliriz. Öncelikle malzemelerimizi sayarak başlayalım. bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir su bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı su, yedi yüz elli gram balkabağı ve lezzetlendirme kısmına gelecek olursak bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir buçuk çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı da toz şeker kullanıyoruz. Balkabaklarımızın hepsini kibrit kutusu büyüklüğünde doğruyoruz. Sonrasında soğanlarımızı çok ince olmayacak şekilde piyazlık olarak doğruyoruz. Ve sarımsaklarımızı da ince ince doğradıktan sonra artık hazırlıklarımız tamam. Öncelikle geniş bir tava seçiyoruz çünkü yedi yüz elli gram balkabağımız var. Balkabaklarımızın hepsini tavamıza diziyoruz. Bu aşamada zeytinyağı ya da su herhangi bir şey kesinlikle eklemiyoruz. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve hafif altını karamelize edene kadar pişiriyoruz. Bu ortalama dört beş dakikamızı alacak. Sonrasında balkabaklarımızın tümünün arka tarafını çeviriyoruz ve arka tarafı için de aynı şekilde yağ eklemeden bu işlemi tekrar ediyoruz. Ortalama üç dört dakikada arka tarafı da aynı kıvama gelecek. üç dört dakikanın sonunda balkabaklarımızın üzerine piyazlık doğradığımız soğanlarımızı, bir su bardağı zeytinyağımızı ve ince ince doğradığımız sarımsaklarımızı ekleyebiliriz. Bu şekilde beş dakika kadar soteliyoruz ve bu fırına girmeden önce bize ön hazırlık olacak. Her şey hafif sotelendi. Artık baharatlarımızı ve bir çay bardağı suyumuzu ekleyebiliriz. Bir kere her şeyi güzelce karıştırdıktan sonra artık sinkontamız fırına girmek için hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Ve balkabağı sinkontamız artık fırından çıktı ve servis etmek için hazır. Balkabağı sinkontamız görseliyle, lezzetiyle, baharatlarının uyumuyla gerçekten harika oldu. Üzerine çırpılmış süzme yoğurt, kabak çekirdeği ve nar ekledim. Narın verdiği hafif tatlı ekşi tat bu yemeğe gerçekten çok yakışıyor. Ve son dokunuş olarak kendi baharatlarıyla lezzetlenen zeytinyağından yoğurdun üzerine biraz gezdirirseniz gerçekten harika bir dokunuş oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.